Kalp sağlığı için en azından ihmal etmememiz gereken düzenli yürüyüştür, tempolu yürüyüş. Mümkünse kalp hızını arttıracak şekilde haftada en az yüz elli dakika öneriliyor. Yani otuz dakikadan en az beş gün, yedi gün yaparsak çok daha iyi olur. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. Bu yürüyüşle bizim kalbe faydamız kuşkusuz var ama kasların sağlığı çok önemli. Kas kitlemizin korunması çok önemli. Yaşla birlikte biz kaslarımızı kaybediyoruz. Buna sarkopeni deniliyor. Biz yürüyüşle ancak kaslarımızın yüzde kırk, yüzde ellisini çalıştırabiliyoruz. Bu yüzden bu yürüyüşe kesinlikle hafif ağırlık kaldırma, germe egzersizleri, kültür fizik hareketlerini eklememiz gerekiyor ki mümkünse tüm kas grubunu çalıştıralım. Ee, yüzme biraz daha bu açıdan daha iyi. Yüzme kaslarımızın bir yüzde seksenini çalıştırıyor. Özellikle akciğer kapasitesini de çok iyi geliştiriyor yüzme. Alternatif olarak yüzme yapılabilir, birlikte de yapılabilir. Koşma bir yere kadar faydalı ama orada hedef kalp hızını geçmemek gerekir. iki yüz yirmi eksi yaş. Çok da fazla zorlamamak gerekir. Yürüyüşler sırasında kısa süreli, hani bir dakikalık otuz saniyelik koşma intervalleri olabilir.